Engin Ardıç, Kemal the Boomer. Birileri akıl vermiş. Z kuşağına seslen. Şimdi çok gündemde ya, ilk kez oy verecekler, herkes Z kuşağını kafalamaya çalışıyor. Kılıçdaroğlu da bir mesaj döşenmiş. Popçular, rockçılar, metalciler, rapçiler, hiphopçular, funkçılar, elektronikçiler, K-popçular, türkücüler, canım gençler. Bu müzik türlerinin çoğunun ismini yeni duyduğuna ve hiçbir örneğini dinlemediğine eminim. K-pop nedir? Ben de bilmiyorum. Öyle ya, İnce Mehmet romanında bu fan, fin, fon isimler geçmiyor ki. Yani Can Dündar denilen adam, Kılıçdaroğlu'nu sola pazarlamak için onunla yaptığı hınzır söyleşide son okuduğu kitabın İnce Mehmet olduğunu açıklamıştı. Edebiyattan anlayanlar fena halde Saraka'ya almışlardı. Belki mesajın metnini görmemiştir bile. Onun adına yayınlamışlardır. Bir arada evde börek açıyordu. Kemal'in mutfak hali. Türkücüleri de işin içine katmış. Peki ya o canım genç, klasik müzik seviyorsa ne olacak? Eh, o da oyunu Muharrem'e veriversin. Türk sanat müziği seviyorsa da Meral Hanım'a. Edebiyat da yapıyor. Müzik ruhun dilidir. Ruhsuzlar bunu anlamaz. Müzik kalbin edebiyatıdır gençler. Sözlerinizin bittiği yerde müzik başlar. Müzik yoksa aşk yoktur. Kılıçdaroğlu'nun gençliğinde aşklarını hangi müzik eşliğinde yaşadığını merak ettim. Sabahın seher vakti Ali'yi gördüm. Ali'yi türküsüyle mi acaba? Kemal Bey, gece yarısından sonra bangır bangır müzik çalınmasını yasaklayan Erdoğan'a da isim vermeden boomer demiş. What the hell is that, Kemal? Yani İngilizce soruyu anlamadıysa o mesajı kaleme alan kişiye tercüme ettirsin. What do you mean by that? Meğerse Z kuşağı arasında tamam babalık ya da yav moruk anlamına geliyormuş. Okay boomer Kemal, all right. So what the fuck do you suggest? O boomer'ı tarihe göndereceklermiş. Bu seçimde bye bye diyeceklermiş. Yani güle güle deseler cahil halkın dili sayılır. Bu amaçla gençleri odaklanmaya davet ediyor. Oo yo, ciddi olamazsın. Hey dostum, dur bir dakika. Cumhurbaşkanı gece yarısından sonra müzik çalmayı müzikle mekanlarda kısıtlıyor. Yani evinizde istediğiniz kadar tepişebilirsiniz. Aksini serbest bırakılınca neler olduğunu örneğin Ortaköy sakinlerine sorabilirsiniz. Kaç gece uykusuz kaldıklarını da anlatsınlar. Hani o Laylalar, Reynalar falan. Gece yarısından sonra müzik yasağı, daha doğrusu toplanma yasağı, üstü ve de her yanı açık ortamlara akıp birbirinize delta varyantlı korona satmamanız için, bir de kafa ütülememeniz için tabii. Dinlediğiniz müziğe karışmaya hakkımız yoktur. Ama sizin de başkalarını rahatsız etmeye hakkınız yoktur. Virüs bulaştırmaya hele hiç. Do you conquer Kemal, you old boomer? Anlamadıysan Ünal'a sor. Danışman ya.